Haziran ayı için öngörülen YEKDEM maliyeti revize edildi. Enerji Piyasası Düzenleme Kurumu, Haziran ayı için tedarik edilen birim enerji miktarı başına öngörülen yenilenebilir enerji kaynakları destekleme mekanizması maliyeti rakamını 134 lira 36 kuruş olarak revize etti. Bu tutar daha önce Enerji Piyasası Düzenleme Kurumu tarafından revize edilmiş haliyle 106 lira 82 kuruş seviyesindeydi. Doğalgazın enerji üretimindeki payı azalıyor. Türkiye'nin elektrik üretimi geçen yıl 308,5 terawatt saat olarak kayıtlara geçti. Elektrik üretiminin 114,6 terawatt saati kömürden, 89,2 terawatt saati hidroelektrik santrallerden, 58,1 terawatt saati ise doğalgazdan sağlandı. Buna göre Türkiye'de doğalgazdan üretilen elektrik geçen yıl bir önceki yıla göre %37,2 azalışla 58,1 terawatt saate gerilerken doğalgazın toplam üretimdeki payı da %18,8'e düştü. Sanibey Barajı, Türk Standartları Enstitüsü Covid-19 Güvenli Üretim Belgesini aldı. Sanko Enerji Sanibey Barajı, salgına karşı almış olduğu önlemler sayesinde Türk Standartları Enstitüsü tarafından verilen Covid-19 Güvenli Üretim Belgesini aldı. Covid-19 hijyen, enfeksiyon önleme ve kontrol kılavuzundaki koşulları sağladığı için başvurusu kabul edilen Sanibey Barajı, enerji sektöründe bu belgeyi alan ilk işletme oldu. Sanibey Barajı 310 megawattlık kapasitesiyle yaklaşık 400 bin konutun elektrik enerjisi ihtiyacını karşılıyor. Çin'in doğalgaz üretimi Mayıs ayında arttı. Çin Devlet İstatistik Ofisi, Çin'in doğalgaz üretiminin Mayıs'ta bir önceki yılın aynı ayına kıyasla %12,7 yükselerek 15,9 milyar metreküplük bir miktara vardığını açıklayan verileri yayınladı. Öte yandan ülkenin doğalgaz ithalatı bu yıl geçen yıla göre %3,7 oranında artarak geçen ay 7,84 milyon ton olarak gerçekleşti. TOTAL, yeni iklim hedefini 2050 yılına kadar net sıfır emisyon olarak belirledi. Avrupa Birliği'nin karbon nötr hale gelme hedefini destekleyen Fransız enerji şirketi TOTAL, yaptığı duyuruda küresel üretim faaliyetleri ve müşterileri tarafından kullanılan enerji ürünleri genelinde toplumla birlikte 2050 yılına kadar net sıfır emisyona ulaşma hedefini açıkladı.